Bir şey.
<laughs> Koy şimdi içine.
Dur çık. Şu an hala basılı tutuyorum. Elleme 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 dur. Şu an içinde hayır hayır zıplayacaklar, yapma.
Yok yok zıplayamaz. İki blok abi, zıplayamazlar yani. Abi bu ne?
Mert kırıyorum.
Yuvar, yuvarlak oldu. Dur dur dur. Hayır hayır henüz değil.
Oha. <laughs> Oha.
Abi oyun kasmaya başladı yalnız. yirmi beş F P S'e düştü oyun.
Ve şu an bunları dayayabiliyoruz ya, hiç hareket edemiyorum işte.
<laughs> Abi çok güzel oldu diyorduk da o özellik. Yalnız oyun çok ağlıyor şu anda. Daha da mı tıklıyorsun?
Ve hadi hadi yapalım, uzat şunu.
Bir saniye dur.
Yok alayım da.
Ha, command bloklar gidin.
Luck. Aynen aynen, şans bizde olmayan tek şey bunu.
Ah. Bu insanlık için küçük.
Bir dakika, şu aşağıda iki tane yalnız kalmış.
<laughs> Ben aldım abi. Bu insanlık için küçük.
Böç insanlar için büyük bir adım.
Büyük bir adım. üç deyince bas. Bas. bir iki
Böç.
<laughs> Diyor ne? Nasıl bir şey oldu?
Bu müzik koy, bu müzik koyun.
Abi bir saniye, bir daha bas.
Evet, çalışmıyor.
Neden?
Bir daha bastım şu an.
Abi ben anladım neden çalışmadığını. Çünkü bu sistem çalışmadı abi.
Sistem.
Her neyse tekrar. Bir saniye.
Bir dakika, o uzanacak mı?
Ma- madem böyle oldu ben birkaç kere daha sağ tıklayayım. Birazcık daha basılı tutayım. Çekil oradan.
Nice.
Çekil oradan.
Yapıyorum. Bak şu en alttaki cam var ya.
Hiç gerek yok abi.
Ölüyorlar ama ölmüyorlar.
Hayır. <laughs>
Sen ciddi.
Abi. Abi.
<laughs> O şu üsttekine bak.
Abi kırmalı oyun ağlıyor şu anda. Ah.
Ben de yapacağım.
on bir F P S. Saniye sayacı gibi düşüyor F P S. on F P S.
Bir dakika bakayım, yirmi altı, yirmi dört, yirmi iki,
sıfır dokuz, sıfır sekiz. Kapattım. Abi kapattım. Oyun ağlıyor şu anda. Her neyse.
yirmi.
Bir saniye dur dur. Bunlar ölmemesi için şimdi tam şunun altına şey ekleyeceğim. Su.
Ben hala yapmaya devam ediyorum. Sen bu sırada şey yap.
<laughs> Yuh abi dur dur. Ekleyemiyorum. Oyun ağlıyor. altı F P S.
<laughs> Ekliyorum hala.
Hı. Şimdi oradan şimdi buraya su.
Her ihtimale karşı şöyle her yere koyayım da.
Dur abi. Shader modu kapa. Abi en, en düşük ayarları al. Peki. Böçlük için böç. Aynen. Ben de üç F P S şu anda. Shader'ı kapattığımda daha az çok.
Ben video çekmeye bastım, şu an Minecraft yanıt vermiyor. Ha tamam.
Basıyorum.
Böçlük için büyük bir adım. üç.
Bu böçlük için dur ben basacağım. iki.
Ben geriye sayıyorum.
Tamam.
bir.
iki.
Böç. <laughs>
Oh!
Ölmediler.
Oh!
Domuz.
Oh!
Domuzlar yaşıyor.
Oh! Abi.
Yaşıyorlar. Laga bak.
Abi oha!
Laga bak.
Abi oha!
Bilgisayar ağlıyor şu anda.
Şu nereye kadar geldi? Baksana buraya kadar geldiler.
<laughs>
Abi buraya kadar geldiler baksana.
Harbi. Redstone'ları yiyorlar.
Abi.
<laughs>
Neyse kill. <laughs>
Kille şunun hepsini. Domuz eti. Kasap. Kasaplığa başlıyoruz bundan sonra. Oha. Abi topluyordum neden? <laughs>
Böç düşüyor.